BTCHaber TV'den herkese selamlar. 3 Kasım Perşembe saatler 14'ü gösteriyor ve yine gün ortasında bir canlı yayınla karşınızdayız. Bu canlı yayınları kaçırmamak için, haberdar olabilmek için kanala abone olup bildirimlerinizi açarsanız bizim için de çok iyi olur, sizin için de çok iyi olur. Çünkü hani günlük hayatın hayhuyunda insan unutabiliyor. İşte o saatte miydi, bu saatte miydi? Bakın bildirim açık olsa tık diye zaten biz canlı yayın olarak önünüze düşeceğiz ve her zaman olduğu gibi gündemde ne varsa onu konuşacağız tabii ki. Peki gündemde ne var? Kripto paralar şu an yönünü Fed kadar aslında, yani Amerika kadar Lizbon'a da çevirmiş vaziyette. Çünkü Lizbon'da dünyanın en büyük teknoloji konferansı olarak bilinen Web Summit gerçekleştiriliyor. Uzun yıllardır da Lizbon'un ev sahipliği yaptığı bir etkinlikten bahsediyoruz. Biz de düşündük taşındık, bunun gündemini nasıl oluşturabiliriz, size buradan haberleri nasıl sunabiliriz, verebiliriz diye ve oraya giden ekip arkadaşlarımızla bir röportaj gerçekleştirerek son gelişmeleri onlardan almak istedik. BTC Haber'in editörlerinden Hazal Orta bizlerle birlikte olacak. Oradan, yerinden bize şimdi haberleri aktarmaya başlayacak. Hazal'ı stüdyoya davet edelim. Hoş geldin Hazal. Her şey yolunda mı?
Hoş bulduk Emirhan. Selamlar. Evet, yolunda. Sizde ne var ne yok?
Vallahi gayet iyi. Ofis bıraktığın gibi çalışmaya devam.
Harika görüyorum.
Lizbon'da havalar nasıl peki? Oradan başlayayım. Çünkü İstanbul'a göre çok daha sıcak olduğunu tahmin ediyorum.
Ya kesinlikle İstanbul'dan buraya geldiğimizde çok şaşırdık. Çünkü tişörtle ve şortla geziyor insanlar. Bugün biraz yağmurlu ama genel olarak sıcak ve insanların böyle kanının kaynadığı bir hava var Lizbon'da hala.
Güzel. Portekiz'in sıcak insanları ve sıcak havası atmosferinde. Şimdi sen bize bir Web Summit'i bir özetler misin? Öncelikle Web Summit nedir? Yani sadece kripto değil, teknolojiyi de ve teknoloji şirketlerini de kapsayan bir organizasyondan bahsediyoruz ama tam olarak nedir onu da senden dinleyelim.
Ya kesinlikle aslında kripto değil. Ama bu son yıllarda muhtemelen blok zinciri ve kripto paralar popülerleştikçe, benimsenmesi arttıkça içeri girmiş, bu summit'in içine dahil edilmiş diyebiliriz. Ağırlıklı olarak teknoloji konferansı, yani dünyadaki teknolojiyle ilgili önemli şirketlerin gelip, şirketlerdeki yöneticilerin gelip belli başlı konular başlığı altında işte oturumlar gerçekleştirdiği bir konferans. Aynı zamanda çok fazla teknoloji startup'ının da gelip burada projelerini sergilediği, belki yatırımcı bulduğu bir dev bir konferans. Yaklaşık 60-70 bin kişinin ağırlandığı diyebiliriz.
Oradaki ekip arkadaşlarımızdan Ali Tunç'un bazı paylaşımları var. Mesela bazı fotoğrafları gördüm. Gerçekten hınca hınç dolu kalabalıklar var, konferans salonları var. Önceki yıllara göre katılım daha mı fazlaymış yoksa hep böyle mi seyrediyormuş?
Aslında şöyle, yani 2021 ile kıyaslarsak tabii ki 2021 pandemi dolayısıyla çok sönük geçmiş burada. Onu söylüyorlar ama 2022 burada beklenti 70 bin kişinin gelmesi yönündeydi. En son gelen basın bültenine göre 160 ülkeden 71 binden fazla insan katılım göstermiş. Yani <clears throat> insanlar muhtemelen pandemi dolayısıyla da özledikleri etkinliklere daha fazla ilgi gösteriyorlar. Dolayısıyla çok fazla artmış diyebiliriz katılım.
Pekala. Peki katılımcılar kimler? Yani teknoloji şirketleri diyoruz ama yani Apple, Google, Tesla gibi şirketler mi var yoksa daha farklı şirketler mi? Katılımcılarla ilgili listeyi sana sorsam kimleri sayarsın böyle başat?
Şöyle, orada ikiye ayırabiliriz. Konuşmacı olarak gelen temsilci katılımcılar, bir de stand açan katılımcılar olarak ayırabiliriz. Stand tarafına baktığımızda Google gibi, Siemens gibi teknoloji devleri var. Ama konuşmacı olarak gelen tarafta ise Apple'ı da, Meta'yı da, Microsoft'u da görüyoruz. Ama stand açanlar daha az daha az diyebilirim başatlarda.
Hı hı. Peki sektörümüze gelirsek kripto tarafından kimler katıldı? Konuşmacı ya da katılımcı olarak.
Kripto tarafından şöyle, Binance'in bir dominasyonu var diyebilirim benim gördüğüm. Özellikle bu 4 güne yayılmış bir program çok büyük buradaki. İlk gün açılış konuşmasını zaten açılış konuşmasında CZ'nin de katılımcı olması, Binance CEO'sunun da katılımcı olması bence çok önemliydi. Ona mutlaka değiniriz. Binance dışında Polkadot vardı. Çok fazla böyle başat kripto sektöründen diyebileceğimiz şirket yok burada ama küçük projeler, Metaverse projeleri, NFT projeleri, yine burada yatırımlarını satmak isteyen, yatırımcılarla buluşmak isteyen startuplar var bizim tarafta diyebilirim.
Hı hı. Peki 1-4 Kasım tarihleri arasında gerçekleştirilecek. Artık zaten etkinliğin de sonuna yaklaşıyoruz.
Evet.
Yarın son günü olacak. Şu ana kadarki etkinlikleri nasıl değerlendirirsin? Yani birinci gün şunlar oldu, ikinci gün bunlar oldu gibi bir özet yaparsan da süper olur. Ama sana vereyim burada nasıl cevaplamak istersen.
Tabii yani tabii özetleyeyim ilk günü. İlk gün zaten biraz geç başladı. Yani buranın saatiyle 4'te başladı. Açılış konuşmalarıyla başladı ve orada işte biraz önce söylediğim gibi CZ'yi gördük oturumda. Ama onun dışında standlar açık değildi ilk gün. Sadece 4'ten 8'e kadar bir konuşma programı yapmışlar. Burada çok dikkat çeken nokta ilk gündeki o, belki bizi takip edenler görmüşlerdir, sen de görmüşsündür mutlaka. Salon hınca hınç doluydu. Gerçekten bir futbol maçına gelmiş gibi ateşli bir seyirci vardı diyebilirim. Ama ondan sonrasında bitti. Yani hani çok fazla stand gezme imkanı olmadı. Sadece orada işte birkaç startup'ın CEO'su, Binance'in CEO'su gibi Apple'dan bir hanımefendi çıktı ama şu an maalesef kim olduğunu hatırlamıyorum ama o da önemli bir isimdi. İlk gün böyle geçti. İkinci güne gelecek olursak standlar çok yoğun.
Orayı
Buyurun.
Orayı şöyle tamamlayabilirim. Apple'da çevresel girişimlerden sorumlu başkan yardımcısı Lisa Jackson katılımcılardandı yanlış bilmiyorsam.
Evet, doğru, Lisa Jackson, aynen. İkinci günde daha fazla standlar vardı. Burada 5 ayrı salon var ve salonlar kocaman.
Hı hı.
Ve çok fazla stand var. Bizim çok aşina olmadığımız şirketler de stand açmışlar ve girişimlerini anlatıyorlar. Bir de burada dikkat çeken nokta, burası büyük, dev bir teknoloji konferansı olduğu için bazı ülkelerin, buna Türkiye'de dahil, yatırım ofisleri de burada. Invest in Türkiye burada bizden. Onun dışında Katar'dan, İspanya'dan, Amerika'dan birçok yatırım ofisi de burada kendi ülkelerine yatırım yapacak şirketleri çekmek için stand açmış ve işte ülkelerini anlatıyorlar.
Hı.
Bu dikkat çekici. İkinci gün ağırlıklı olarak standlar, daha doğrusu stand, her bir salonun içinde de konuşma alanları var ve konuşmacılar oralara dağılmış durumda.
Hı hı.
Yetişmeye çalıştık. Yetişmek çok zor. Mutlaka birini yakalıyorsan birini kaçırıyorsun. Yani Apple'ı yakalamak istiyorsan atıyorum Meta'yı kaçırıyorsun. Binance'i yakalamak istiyorsan Cardano'yu kaçırıyorsun gibi bir atmosfer var ne yazık ki.
Hı hı. Tahmin ederim. Şimdi ara bir soru sorayım. Madem alışık olmadığımız kuruluşlar, şirketler gibi bir cümle söyledin. Yani gördüğün en ilginç, ya bunun da burada ne işi var dediğin şirket neydi?
Ya bunun da burada ne işi var dediğim şirket yoktu açıkçası. Çünkü teknoloji çok büyük bir çatı, çok büyük bir şemsiye.
Evet.
Dolayısıyla her şey için işin içine girdiği için bunun da burada ne işi var denmiyor maalesef. <laughs> Şey değil yani, hani herkes zaten burada bir şey yapıyor ve o bu çatının altında hepsi.
Mesela ben yine sizin BTC Haber'in internet sitesinin girdiği haberde şey vardı. Formula 1 takımı Mercedes AMG'nin patronu Toto Wolff ki yani kişisel olarak da takip ettiğim biri, orada konuşmacı olarak olması bana çok ilgi çekici geldi. Onun konuşmasına katılabildiniz mi ya da onunla ilgili bir şey biliyor musun?
O bugün buradan yayından sonra katılmaya çalışacağım.
Hı.
Ama şöyle düşünmek lazım onu da.
Harika, süper.
Orada ben bir parantez açayım. Şöyle düşünmek lazım. Formula 1 araçları da zaten teknoloji ürünleri ve çok büyük bir teknoloji var altında.
Evet.
Dolayısıyla yine o da bu çatı altına giriyor.
Ki çeşitli Formula 1 araçlarının, takımlarının daha doğrusu kripto dünyasıyla bazı sponsorluk anlaşmaları da var. Mercedes var mı hatırlamıyorum ama yoksa da bunun belki bir altyapısını inşa etmek için de gelmiş olabilirler. Bir de benim ilgimi çeken isimlerden bir tanesi Portekiz Başbakanı'nın bizzat katılıyor oluşuydu. Tahmin ediyorum ki ilk gün katılmıştır sadece ama nasıl bir etki yarattı?
Ya açılış konuşmasını yapan oydu zaten.
Hı hı.
Başbakandı ama şöyle yani çok büyük bir etki yaratmadı. Çok çok insanların, katılımcıların ilgilendiği bir şey değil ama bu bize şunu gösteriyor. Yani Lizbon, Portekiz teknoloji ve yatırımlar anlamında çok daha fazla atak olmak isteyen, atak yapmak isteyen, öne çıkmak isteyen bir ülke. Dolayısıyla burada bir teknoloji başkenti kurulmak isteniyor gibi okudum ben.
Hı hı.
Öyle değerlendiriyorum. Yani hem çok büyük bir etkinlik zaten. Başbakanın çıkması da sanırım birazcık daha Lizbon'un bu konuda aktif olmak istemesinden kaynaklanıyor. Her alanda ilgi çekici olmak istiyorlar, teknoloji anlamında öne çıkmak istiyorlar.
Zaten anladığım kadarıyla da bu Web Summit'in çoğunluğu hep Portekiz'in ev sahipliğinde Lizbon'da gerçekleştirilmiş. Belli ki bu alanda zaten bir lider olma, kendilerini öyle bir pozisyonlandırdıkları bir durum söz konusu.
Tabii.
Önümüzdeki yıl için şimdiden bir şey var mı? Yine Lizbon'da mı düzenlenecek? Buna dair bir haberiniz var mı?
Yok, henüz o konuda bir bilgim yok. Ama mutlaka düzenlenecektir diye düşünüyorum.
Anladım. Bence de yani özellikle pandemi sonrası ki baksana yani 70-71 bin insanın katıldığı bir etkinlikten bahsediyorsun. Mutlaka onun devamı gelecektir diye düşünüyorum ben de. Şunu sorayım o zaman. BTCHaber TV olarak gittiğinizde insanlara da röportaj yapıyorsunuz, orada mikrofon tutuyorsunuz ve sürekli olarak katılımcı olarak o insanların da arasındasınız. Türkiye'ye ve Türkiye'deki kriptoya dair bakış açıları, algıları nasıl? Herhangi bir şeyle karşılaştınız mı?
Ya açıkçası burada şöyle üzücü bir durum var. Her ne kadar blockchain, kripto paralar, metaverse, NFT teknoloji çatısı altında olsa da diğer bütün sektörler gibi benimsenmesi çok da fazla yok. İnsanların çok fazla, burada benim gözlemlediğim kadarıyla çok fazla ilgisi olmuyor ya da bilgisi olmuyor diyebilirim daha çok. İlgisi değil de. Dolayısıyla Türkiye ile ilgili tabii ki çok sıcak düşünceleri var insanların. Türkiye ile ilgili evet çok sıcak düşünceleri var. Ama hani bunun kripto özeline ya da blok zincir özeline çevirdiğimiz zaman çok yoğun bir ilgi yok gibi bu taraftan.
Tamam, ben genel atmosferi anlamış oldum. Çerçeveyi senden aldım. İçini birazcık daha dolduracağım şimdi.
Tamam.
Yani kripto tarafıyla ilgili konuşmak lazım. Changpeng Zhao gelmiş. İşte müthiş bir konuşma yapıyor. Bayağı bir katılımcı var. Nasıl bir atmosferde gerçekleşti? Neler söyledi? Satır başları neler? Ve geleceğe dair de verdiği mesajları ilk elden, ilk ağızdan daha doğrusu senden duyalım.
Şöyle ilk tekrar söylüyorum, açılış konuşmasını onun yapması bence çok önemliydi. Zaten Binance'in buradaki iletişim çalışmasının sebebi de kripto benimsenmesini arttırmak. Yani CZ de tweet, konuşmadan önce attığı tweette kripto benimsenmesi için Portekiz'deyim gibi bir şey yazmıştı. O yüzden o konuşmayı yapıyor olması çok önemli. Aslında o konuşmayı yapıyor olması insanların da artık bunu kabullenmesi gerektiğini gösteriyor bize. Çünkü dünyanın en büyük teknoloji konferansı dediğimiz bir konferansta kripto para borsasının CEO'su çıkıyor ve ilk açılış konuşmasını yapıyor. Bu çok önemli. Ama onun dışında moderasyon tarafında CZ'ye sorulan sorularda şunlar dikkat çekiciydi. Hep yine işte kripto paraların güvenilir, nasıl güveneceğiz konusu. Volatiliteden işte dem vurmaları. Bunlar öne çıktı. Tabii ki Twitter'ı sordular. Her zamanki gibi. Tabii ki regülasyonları sordular. Ama regülasyonlar için tabii CZ'nin verebileceği net bir yanıt yok. Sürekli Beyaz ya da siyah yoktur, iyi ya da kötü yoktur gibi orta cevaplar verdi. Volatilite kısmına baktığımızda zaten hep söylediğimiz gibi her şeyin volatil olduğunu söyledi ki bu çok doğru. Yani burada kriptoyu hedef almak çok mantıklı değil çünkü son zamanlarda bir sürü yatırım aracı volatil diyebiliriz. Bunlar dikkat çekiciydi. Moderatörlerin kripto konusunda ya da sıkıştırma odaklı sorular sorması dikkat çekiciydi açıkçası.
Yani hala aslında biraz ön yargılı bir bakış açısı olduğunu söyleyebiliriz.
Yani kesinlikle. Kesinlikle.
Kesinlikle. Yani <laughs> koskoca Binance'in CEO'su da hani hala kripto paralar güvenilir mi vesaire mi diye sorularla hele de bu kadar devasa bir organizasyonda maruz kalıyorsa burada hala anlatılamayan şeyler var demek ki. CZ de muhtemelen bunun üzerinden notlarını alıp devam etmiştir. Şimdi orada Twitter'a dair de
CZ de çok pardon. CZ de bunun farkında olduğu için zaten burayı dediğim gibi çok iletişim operasyon tarafını çok kuvvetlendirmişler. 4 gün boyunca farklı etkinlikleri vesaire var ve işte insanlara anlatmak, göstermek istiyorlar diyebiliriz.
Ve çok değerli. Yani bundan sonraki bir sonraki Web Summit'te belki diğer borsa CEO'ları ya da başka yan kuruluşlar gelecek ve daha fazla kriptoları anlatabilecekleri bir ortam bulabilecekler diye düşünüyorum açıkçası. Her geçen gün çünkü ilginin ve yani çevresinin arttığı, çapının arttığı bir sektörden bahsediyoruz.
Kesinlikle.
Yani orada Twitter'la ilişkilendirilmesi tabii ki çok normal aslında bir yandan da çünkü teknoloji devi bir Twitter'dan bahsediyoruz.
Kesinlikle.
Diğer tarafta satın alınma sürecinde 500 milyon dolarlık katkıda bulundu CZ birebir Musk'a. Yani oraya dair spesifik bir şey söyledi mi Twitter'la alakalı? Mesela Binance Pay ile alakalı sanırım bir cümlesi olmuş.
Ya evet, orada şöyle söyledi. Evet, Twitter alındı ve siz Twitter'da bir aktif rol oynuyor olsanız ilk neyi getirirsiniz diye sorulduğunda ilk önce kripto ödemelerinin burada önüne çıkacağını söyledi. Binance bir açıklaması da bunun devamında geldi. Ama yani çok fazla Twitter'la ilgili ve Elon Musk'la ilgili soru sorulduğu için artık en son sizi ben Twitter'ın CEO'su değilim dedi ve soruları birazcık da <laughs> engelledi diyebiliriz. Çünkü çok fazla sürekli yani Elon Musk'ın atacağı adımları mesela ne yapar, bundan sonra ne beklemek lazım vesaire gibi sorular sordular.
Güzel.
Tabii onları da bu şekilde savuşturmuş oldu.
Ben aslında bunu da normal buluyorum çünkü yani sanırım bana görev verildiği takdirde yönetim kuruluna da girmek isterim gibi bir cümlesi var. Şimdi insanlar doğal olarak onu şu an Musk'ın hani en yakın arkadaşı ya da bu orada durumdaki en yakın ortağı gibi düşünüyorlar.
Tabii tabii.
O yüzden sıkıştırmışlardır
Ya burada şöyle bir dikkat çekici nokta da var. Ertesi gün ARK Invest yöneticisi Cathie Wood'un bir oturumu vardı. Cathie Wood da blok zincir teknolojileri ve kripto paralar çok ilgili ve sürekli açıklamalar yapan biri olduğu için yine konu oraya geldi.
Ve Twitter'a da geldi konu. Yani Twitter'ı da sordular. Çünkü Twitter da kripto ile son zamanlarda çok yakın ilişkili ve ilişkilendirildiği için onu sordular. Genellikle moderatörler Elon Musk'ın Twitter'a almasıyla ilgili ofansif sorular soruyorlar. Diğer tarafta yöneticiler ise bunu çok iyi bir adım olarak değerlendiriyorlar. Bu ilgimi çekti mesela. Yani bütün yöneticiler Elon Musk'ın çok işte zeki biri olduğunu, iyi bir adım attığını, bunu çok önemli olduğunu söylüyorlar. Moderatörler ise Elon Musk'ın işte dengesiz olduğunu ve işte ne yapacağının belli olmadığı ile ilgili sorular soruyorlar sürekli. Hiç alakası olmayan aslında insanlara.
Aslında güzel bir profil çizdin. Yani delilikle dahilik arasındaki o ince sınır.
Evet.
İşte bir taraf çünkü Elon Musk'a, CZ'ye, Vitalik Buterin'e geleceğin dehası olarak bakarken diğer taraf ya bunlar ne anlatıyor diyor. Şimdi sen de orada bunu çok net bir şekilde görmüşsün, gözlemlemişsin. Bunu da bize ilk ağızdan.
Biraz old school'la yeni nesil tartışması gibi bir şey diyebiliriz bunu.
<chuckles> Çok normal. Yani zaten kuşak çatışmasının her kuşakta derinleştiğini görüyoruz. Bir de bu kadar teknolojinin işin içine girdiği ortamda bu kadar artık derinleşmesi çok çok normal geliyor bana da. O zaman bir şey daha soracağım. Şimdi Web Summit büyük bir teknoloji konferansı etkinliği.
Hı hı.
Ama ben Ali Tunç'tan içeriden bazı bilgiler aldım. Kriptolara dair de bazı yan etkinlikler gerçekleştiriliyormuş. Onunla ilgili bilgiler alalım senden bir de. Sanırım Ethereum'la ilgili de ETH Fin'di yanlış hatırlamıyorsam organizasyonu.
ET Lisbon galiba vardı ama o biz geldiğimizde bitmişti ya da sonlarıydı. O da hackathon ağırlıklı, yazılımcı ağırlıklı bir etkinlikti. Ama bu hafta biz buraya pazar günü geldik. Web Summit başladığı gün birçok etkinlik vardı. Filecoin'in etkinliği vardı. Filecoin Foundation'ın yaptığı bir Fil Lisbon etkinliği vardı. Ondan sonra oradan hemen koşarak WoW Summit'e gittik. WoW Summit'te World of Web3'ün kısaltması olarak şey yapmışlar. Oraya gittik. Evet, çok ağırlıklı olarak bir kripto etkinliği de var ve öğrendiğimiz kadarıyla da bu ayı zaten Lizbon blockchain ayı olarak da isimlendirmiş. Yani bu konuyla ilgili de çok fazla etkinlikler yapılıyor.
Hı hı. O zaman son bir soru sorayım.
Ve bence blockchain'i, son bir şey söyleyeceğim.
Tabii.
Blockchain ile ilgili de merkez olmak istediklerini çıkarabiliriz yine Lizbon'un bu etkinliklerden.
Yani benim anladığım küresel çapta baktığımızda bu işe aslında Amerika girmek istiyor. Dubai bir merkez olma çabası içerisinde. Avrupa'da İngiltere ve Portekiz konumlandırmış kendisini farklı alanlara. Bu bahsettiğimiz ülkeler ve şehirler aslında kriptonun etki alanının ne kadar da genişlediğini gösteriyor bir yandan. İşte yani zaten sen de söylüyorsun, yani 70 binin üzerinde bir katılımcı sayısı var ve bu her geçen sene muhtemelen artacak. Ve şu anki, nasıl söyleyeyim, karşı algı büyük olasılıkla zaman içerisinde kırılacak. Yani çünkü çok devasa oyuncular piyasaya girmiş vaziyette. Az önce de bahsettik.
Şimdi son olarak neyi soracağım sana? Senin dikkatini, ilgini en çok çeken şey neydi orada? Yani organizasyonun düzenleniş biçimi mi yoksa işte organizasyonlardan bir tanesi çok ilgimi çekti diyebileceğim bir şey var mı? Ya da konferanslardan ya da konuşmacılardan biri, CZ hariç. Böyle ya işte bunu çok iyi düşünmüşler. Blockchain'e dair çok kafa açıcı bir şeydi bu dediğin, yenilikçi bir bakış açısı dediğin herhangi bir şey oldu mu?
Ya hayır, burada şunu söyleyebilirim. Ya etkinliği çok güzel düzenlemişler ve çok güzel planlamışlar. Şu dikkat çekici nokta, bu birazcık da aslında senin biraz önce söylediğin kriptonun geniş alana yayılmasıyla alakalı. Şeye baktığımızda, takvime baktığımızda burada bütün etkinlikler canlı yayınlanmıyor ama canlı yayınlanan etkinlikler var. Ve ağırlıklı olarak kripto ile ilgili oturumları ya da işte Web3 ile ilgili oturumları canlı olarak yayınlıyorlar. Bu benim oldukça dikkatimi çekti ve bunu bence evet yine kriptonun benimsenmesi adına iyi düşünmüşler. Çok, yani dünyanın her yerindeki insan açıp buradan canlı yayınları izleyebiliyor kripto ile ilgiliyse. Bu bence çok iyi düşünülmüştü yine benimsenmesi açısından.
Harika. Harika. Hazal, benim soracaklarım bu kadardı. Eklemek istediğin bir şey var mı?
Yok, çok teşekkür ederim sorular için. Umarım aktarabilmişimdir burada neler olup bittiğini. Önümüzdeki hafta görüşürüz.
Bence çok güzel, o <laughs> çerçeveyi çok güzel çizdin. Orada ne olup bitiyor çok güzel bir şekilde anladık. Ve hani sorularımıza içtenlikle yanıt verdiğin için de ayrıca teşekkürler. Haftaya o zaman İstanbul'da ofiste görüşürüz yine.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere, hoşça kal.
Evet değerli izleyenler, Web Summit Lizbon'da gerçekleştiriliyor bu yıl ve BTCHaber TV olarak biz de oraya gittik. Hazal Orta bize oradaki son gelişmeleri, etkinliğin nasıl düzenlendiğini, neler olduğunu, neler olmadığını anlattı. Konuşmacılardan, satır başlarından pek çok şeyden bahsetti. Çok da güzel bir atmosfer olduğunun izlenimini edinmiş olduk. Böylece yayınımızın da sonuna geliyoruz. Ben bir kez daha kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın hatırlatmasını yapayım çünkü aniden karşınıza bir canlı yayınla çıkabiliriz. Şöyle telefonunuzdaki bir bildirime bakar tıklayıp da bunlardan haberdar olmanız diyelim. Kendinize bir sonraki yayına kadar iyi bakın. Hoşça kalın.